Hamile olmayı planlıyordunuz ve hamile olduğunuzu öğrendiniz. Tebrikler. Şimdi beraber e, bu yolculukta sizi neler bekliyor? Hafta hafta neler bekliyor? Kısa kısa onların üzerinden geçmeye çalışacağız. Genellikle hamile olduğunuzu fark ettiğiniz dönem adetinizin geciktiği dönemdir. Biz gebelik yaşınızı hesaplamada son adet tarihinizin ilk gününü esas alıyoruz. Genellikle son adet tarihinizin ilk gününden ortalama iki hafta sonra yumurtlama ve bundan da kısa bir süre sonra konsepsiyon dediğimiz embriyonun oluşumu gerçekleşir. Adet gecikmesiyle beraber yapılabilecek testlerle hamile olduğunuz anlaşılır. Ortalama dördüncü beşinci hafta civarında, yani son adet tarihinizden dört beş hafta sonrasında neler beklenebilir? E, hamilelik hormonlarınız artmaya başladığı için bazı hamilelik belirtilerini hissedebilirsiniz. E, göğüslerde hassasiyet, büyüme gibi, e, aşırı bir yorgunluk, sürekli bir uyku hali gibi belirtiler başlayabilir. E, dördüncü haftada genelde idrar ya da kan testiyle gecikme olduktan sonra gebelik saptanabilir. Yaklaşık beşinci hafta civarında da e, ultrasonografi ile gebelik kesesi görüntülenmeye başlayabilir. E, embriyo e, hızla büyümektedir e, ve e, rahim içerisinde bir tabakaya yerleşmiş e, ve kendisi de aslında üç tabakaya ayrılmış ve bunlardan da e, çeşitli organ sistemleri e, gelişmeye başlamıştır. Embriyonun besinini bu haftada sağlayan yapıya yolk kesesi adı verilir. E, bir e, kordonla yolk kesesine bağlıdır. Henüz plasenta oluşmamıştır. Embriyo amniyon sıvısı adı verilen bir sıvı içerisindedir ve amniyon kesesi adı verilen bir kese tarafından aslında etrafı sarılmıştır. Bu amniyon kesesinin üzerinde de ilerleyen haftalarda normalde bebeği besleyecek olan plasenta adı verilen anne ile bebeğin arasındaki bağ sağlayacak yapı gelişecektir ama henüz plasenta gelişmemiştir.